Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bir önceki videomda P K X'de yeni gelen Cadılar Bayramı güncellemesini incelemiştim. Arkadaşlar hala hastayım, bu yüzden sesim biraz e, şey gelebilir. Arkadaşlar bu videomda nasıl bedava zırh alınır size bunu göstereceğim. Evet, yanlış duymadınız, bedava Cadılar Bayramı zırhı nasıl alınır sizlere bunu göstereceğim. Öncelikle P K X D'ye girdiğimizde burada zırh parçalarını bulun diyor. Ve dört gün kalmış bakın. dört gün içerisinde bunu bulmazsak bunu alamayacağız. Ve dört gün sonra da arkadaşlar buna geçeceğiz. Ondan dört gün sonra, dört gün sonra böyle böyle bunu toplayabileceğiz. dört gün sonra tekrardan ikincisinin yerini size göstereceğim. Eğer bu videoya dört yüzden fazla like gelirse ikincisinin de yerini göstereceğim sizlere. O zaman kanalıma abone olduysanız ve like attıysanız videomuza geçelim. Arkadaşlar öncelikle gördüğünüz gibi şu anda evrendeyim. Buradaki hastaneye gideceğiz arkadaşlar. Hastaneye doğru ilerliyoruz. Hastaneye doğru ilerledim. Şimdi arkadaşlar hastanenin ikinci katına buradan böyle çıkacağız. Biliyorsunuz ki böyle bir yeri var. Evet, çıktık. Ve arkadaşlar burada bir tane bal kabağı var arkadaşlar, bakar mısınız? Burada bir tane bal kabağı var. Hemen gidelim ve bu bal kabağını alalım. Aldım. Arkadaşlar Cadılar Bayramı sürpriz kutusu. Tıklıyorum. <gasps> Arkadaşlar bana iki tanesini verdi. Gördüğünüz gibi zırhın bana ilk parçasını verdi. Siz de hemen buradan gidip zırhın ilk parçasını almayı unutmayın. Ve arkadaşlar bakın burada aldık gibi gözüküyor. dört gün beş saat sonra bunun ikincisi gelecek ve bunun hepsi tamamlandığında bir zırh haline geliyor. Hemen zırhı giyelim arkadaşlarım. Evet, böyle bir hayaletli yeşil bir çantası var. Bir pelerin. Ve burada da arkadaşlar üst, gördüğünüz üzere çok güzel olmadı mı? Bedava zırhı bu şekilde alabiliyoruz. Zırhın tamamını almamız için buradan bakın dört gün, dört, sekiz, on iki, on altı. on altı gün içerisinde bu zırhın tüm parçalarını almış olacağız. Yani on altı gün sonra bu zırhı deneyebiliyor olacağız. Gördüğünüz üzere kollarımda yok etti. Bence gerçekten güzel bir zırh. Bu videoya dört yüzden fazla like gelirse bunun ikincisini çekeceğim dört gün sonra. Sizleri seviyorum, kendinize iyi bakın. Hoşça